Her
Terbiyeli ıspanak çorbası için gerekli malzemeler: yüz gram ıspanak, bir adet kuru soğan, bir adet havuç rendesi.
Saman gibi. Bitti mi?
Serpil, buraya bir adet koymuşsun, koy aşkım. E, buraya da yarım adet yazmışsın. Yarısını sen yiyeceksin galiba. İftara ayıracaksın.
Yoksa götürebilirdim Nermin biliyorsun.
<laughs> Evet, bir adet havuç rendesi, iki diş sarımsak, iki yemek kaşığı un, bir litre su, bir yemek kaşığı tereyağı, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, tuz. Terbiyesi için ise efendim yoğurt bir su bardağı, bir adet de yumurta sarısıyla güzelce bağlayacağız. Şöyle güzel lezzetli bir e, terbiye yapacağız.
Ah yandı yandı yandı.
Burada gulaşımız pişiyor efendim. Şöyle göstereyim. Pişti mi?
işte hazır.
Harikasın. Sen harikasın. Bak nasıl yapacağım dedin, nasıl yapacağım dedin. İşler bana kaldı gene Allah.
Geldim, geldim.
Hemen
<laughs>
Alıp gidiyorum.
dursun da orada yapalım biz.
Vural abi gideyim mi?
Dursun ya, bırak dursun. Ha, götürüyor mu?
Git dedi, git dedi.
Götür, tamam. Tamam.
Ben de hemen geliyorum yanınıza.
Tamam.
Çok güzel görünüyorlar ha.
Evet efendim, burada önemli olan şöyle bakın. Biz de burada minik doğruyoruz. Samara'nın dediği gibi de çok minik.
<laughs> Ama bu maydanoz olduğu için eriyor zaten.
Böyle bakın. Aynen doğru.
Erimemesi gerekiyor. Böyle gör, görsellikten dolayı hani daha güzel görünür.
Doğru. Neyse biraz görselliği kaybettik. O benim suçum. Ben minik doğradım.
Yok estağfurullah. Sen doğramadın ki.
<laughs>
Doğrayan.
Serpil kız.
Taş geldi Serpil.
Hiç üstüme
Aa.
Serpil soğanı doğrasaydın, onu kavurmaya başlayalım.
alınmıyorum.
Hiç alınma vallahi.
Serpil soğanı doğrayınca. Evet efendim, ne yaptık? Ee, böyle bayağı bir güzel şarkıyla geldik. Şimdi soğanlarımızı minik minik doğradık efendim.
Tereyağlarını burada bıraktım.
Birazcık hı, ekleyeyim onları da.
Ekleyeceğim. Al.
Hemen şöyle var.
Var.
Kimsenin sabrını sınamayın.
Sınamayın. İyi dedim.
Yapıyoruz. Yüksel şey, tavuk göğsünü getir on üç dakika.
Geldik.
Evet, e, şimdi ne yapıyoruz?
Ay garibim.
Soğanı güzelce kavuruyoruz efendim burada. Bakın açtık, soğanımızı kavuruyoruz. Aman ya Rabbim. Sonrasında e, unumuz var. Sarımsağı en son aşamada rendeleyeceğiz. Tuzu da en son aşamada koyacağız ki çorbamız kesilmesin.
Bu da senin.
E, ben burada sosumu hazırlayayım. Serpil'cim bir kase senden rica ediyorum tatlışkom.
Ne yapacaksın?
Şöyle sos. Sos yapacağım.
Dur, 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 dur. Buluyorum, geliyorum. Hemen geldim.
<clears throat> Şimdi bunlar da efendim tavuk göğsümüz. Yalancı diyoruz ama ben yalancı demiyorum. Gayet doğal, akıllı bir tavuk göğsü. Birazcık. <clears throat> Şöyle efendim soğanımızı burada kavuruyoruz. Serpil'cim minik minik kıymış tam istediğim gibi. Şöyle. Küçük kaseyi alaydım, akını içine koyardım.
Dur, ben sana başka vereyim.
<clears throat> Şöyle güzelce.
Aa, bunu akın ayır.
Sağ ol bebiş.
Dur ben onu karıştırayım.
Yok yok, tavuk göğsünü şey yapalım.
Her şeyi yapıyor.
<laughs>
Evet. Şöyle.
Helal olsun valla.
Evet bakın bir adet yumurta sarımızı aldım.
Duruyorum zaten. <laughs> Dur diyor bana. Orada dur.
Kadın duruyor.
Duruyorum zaten.
Kadın duruyor. Buraya bakın şöyle yumurta ve bir su bardağı yoğurt. Bu güzelce çorbamız kaynamaya başladığı aşamada ne yapacağız bununla? Terbiye yapacağız efendim. Terbiye kesilmemesi için en önemli etken çorbamızdan birer kaşık buraya alıp çorbayı buluşturmak. Evet, bence gayet iyi.
Oldu Nermin.
Şu an bir dakika tatlım. Havuç. Bakın Allah'tan bir tane havucu koyabildik. Bugün Ramazan, Serpil niyetli.
Mübarek gün.
O yüzden yiyememiş.
Mübarek gün yemek.
Şöyle <laughs> güzelce ıspanağımı koyuyorum efendim içerisine. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın çok ufak e, doğradım. Özellikle ince ince kıydım. Çünkü bu çorba rondodan geçmeyecek efendim. Şöyle kalmasın. Hı. Şöyle bir söndürüyorum. Nasıl lezzetli, nasıl yumuşak içimli anlatamam. Şöyle ıspanak, havuç, soğan, şöyle.
Ispanak mı bu şimdi? Oo, hepsi de yararlı.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Şöyle bakın, Allah'ım nasıl güzel oldu. Bakın bakın. Görüyor musun ekran başı? Tenceremin içi bakın nasıl güzel gözüküyor. Aman ya Rabbim.
<laughs> Renk,
Hatta
Rengarenk.
renkli renkli ne güzel.
şöyle ben buradan bir peçete alıp şöyle çevireyim. Şöyle mi? Heh. Yok. Ekran benim tersimi döndürüyor <laughs> bence.
Yandı yandı yandı.
Kim yandı? Ay!
Oraya değil.
Durun durun. Bugün Allah vermesin kalın yapıyor.
Heh, tamam.
Ama normal sonuçta ateş var yani onlar peçetelerde normal yani.
Evet, çok güzel.
Bir de kağıdın üstüne atıyor.
<laughs> Ateş ateş. Evet efendim. Sonrasında bakın tenceremin içerisinde renkler çok güzel. Yeşiller, sarılar, un. Un koyuyorum efendim. Unu da bu aşamada sebzelerimle e, kavuruyorum. Un burada bağlayıcı özelliğini kullanacağız. Daha böyle e, kremalı gibi bir çorba içeceğiz. Ben çorbada böyle hafif yumuşak kıvamı severim. Çok sulu olsun sevmem.
Hmm.
Hı hı.
Sen sever misin Cansel abla?
Çorbaya bağlı.
Değil mi? Çok duru içemem ben çorbayı.
Çorbaya bağlı ama çok e, yani çok sırf suysa tabii ki kimse sevmez.
İçilmiyor, aynı.
Ama çok da katıysa içemem yani.
Bakın efendim.
O, o yemek gibi olur o zaman.
Unumuzu da hafif kavurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine kaynamış olan suyumu koyuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli. Yiyenlere de şifa getirsin. Tamam. Evet.
Amin amin.
Şimdi efendim. Dur Serpil'cim, şunları da koyuyorum. Ee, özellikle kavururken koymadım ki sarımsak yanmasın. O ağır kokusu rahatsız etmesin.
Hı hı.
Bu aşamada suyu verdikten sonra sarımsağı rendelerseniz daha başarılı olacaktır. Bu da böyle bir püf noktası olsun. Özellikle minik, bakın en ince yerinden rendeliyorum. E, dişe gelmeyecek, çorbada da e, varla yok arasında olacak. Hiç sizi rahatsız etmeyecek.
Hı hı.
Zaten teraviye gidemiyoruz maalesef. O yüzden kimseye korkma derdi de yok.
Aynen.
Böyle bol bol bu Ramazan ayında sarımsaklı e, tüketin ki en azından bağışıklık sistemimiz kuvvetlendirsin.
Çalışsın aynen.
Nermin ben bunu karıştırayım.
Tamam.
Sen şu tavuk göğsüne bir başla.
Bu.
Yok, yok söylüyorum.
Hı.
Ona şey koyacağız.
Tamam.
Bulaşı.
Tamam. Evet, tavuk göğsü.
Geliyorum, bulaşı da alıp geleceğim.
Çorbamız şu an çok güzel. Bakın kaynıyor fokur fokur. Birazcık kaynatacağız bunu. Birazcık daha su alabilir. Ama şu an kıvamı tam istediğim gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.